Burada duracak mı ya?
Evet arkadaşlar. Şu anda çimimizi biçmeye başladık. Bu ikinci biçişimiz. Şimdi ben biçmeye devam ederken oğlum Mert çekim yapacak. Gördüğünüz gibi her biçtiğimizde biraz daha sıklaşma oluyor. Ama çok çabuk büyüyor. Bu büyümeyi, gerçi burada biraz yağmur fazla yağdı. Ben de fazla su verdim herhalde. Evet, gördüğünüz gibi şu kadar yer kaldı. Bir de karşıya ilk, ilk biçimini yapacağım. Durum bundan ibaret. Şöyle. Neyse, ben biçmeyi kendim yapayım olmazsa. Evet arkadaşlar. Durum bu şekilde. Çimlerimiz güzel oldu. Dutumuz bitti. Yedi veren diyorlar. Bir daha verir diyorlar ama benim pek vereceğini zannetmiyorum. Şuralardan çıkar mı? Ne bilemiyoruz. Bakacağız ve göreceğiz. Domateslere ne oldu onu da bilmiyorum. Birden kötüleştiler sanki. İlginç. Çiçeğe bindikten sonra durumları biraz tuhaflaştı gibi. Bunu da bakacağız, göreceğiz, evet. Ne diyelim? Hayırlısı. Evet, bahçemiz bu şekilde. Bunlar patateslerimiz. Bayağı güzel oldular. Ama tekrar ot getirdi. Şu bamyaların olduğu yeri tekrar çapa yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar. Çimimizin son durumu bu. Biçilmiş hali, biçilmemiş hali. Şöyle ben bir içerken de şöyle çekim yapayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, depoyu temizlemem lazım arkadaşlar. Depo doldu şu anda. Evet. Uzun zamandır çekim yapmamıştım. Ağaçlarımız şöyle sırık domateslerime delme çarpma diyelim bir iskele yaptım. İplerini bağladım. Evet, salatalıklarımız burada mevcut.
Neyse. Bahçemiz bundan ibaret. Tavuklarım orada arkadaşlar. Evet, evimde çekimime son veriyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi izlemeye, beni izlemeye devam edin. Saygılar, sevgiler.